Eyvah eyvah.
Eh be.
Kırılınca gidecek.
Ya bunlar cadı gibi olmuş burada. Bu erik yapar böyle hastalık yapmış. Baksana. Bu. Baksana.
Bu hangi cins?
Bu can eriği bence.
Çekirdeğinden ayrılmıyor ama.
He?
Ayrılmıyor çekirdeğinden.
He. Bak şimdi hadi. Hava.
Merdiven falan istersen var.
Şimdi ben hallettim onu. Şey, şu altları toparlayayım. İşte nereden nereye çıkmış lan?
O dal şey zaten. Erik yapmaya.
Şey de alışıyor, körpe de al.
He.
Baba bu ağaç kaç seneliktir?
Bilmiyorum ki vallahi bir on beş senelik var mı?
Vallahi vardır evet.
Hı.
O, o köşede ekiliydi. Orada gelişmedi.
Ha, şimdi bu elmayı falan da ayıralım acık ondan ya.
Çıkardık sonra buraya ektik. Hmm.
Birbirine girmiş. Elma. Baksana kurumuş zaten. Sürte sürte görüyor musun?
O dal kurumuş. Ben onu testereyle kesecektim dün ama.
Baksana. O, o dal o eriğin içine girmiş. Onu oradan keseyim. Ver testereyi musun? Dikkat et onu çıkarken elini şuradan keser bak adam.
Elması çok güzel ama.
Baksana. Eriğin içine girmiş oraya.
Evet. E, yer dar olunca hepsinden olsun istiyoruz bahçede ama yer az.
Sen. Anladım ben. Yani. O oraya gitmiş, o oraya gitmiş. Tamam şimdi. Bunlar ne? Tutsana şunu. Musa. Şimdi elmayı da budayalım burada. Eriği de o sırtıma takayım onu. Dur bakayım.
Tamam. Dikkat edin. Ver şunu. Hazırladın mı? Nerede o şey? Musa? Şu. Tamam mı? Hı. Bu elmayı da arattık oradan.
Orayı da hoca kes be, o komşunun şeyine gideni.
Ondan verin.
Çatıya gidelim.
Ha, şunu. Ha, onu buradan keseyim ben.
Ha, ha, kes onu da. Daha yukarıdan, ha oradan kes.
Ha, dur şimdi. Tamam. Bunlar artık paslanmış. Şunlar ara dalda dura dura havasızlıktan.
Hmm. İyi, o kadar havalı, her tarafı kapalı.
Tabii tabii. Şimdi iyi oldu. Şu dal oradan gelmiş. Bu buradan gitmiş. Budamasının son şekli bu. Hiç budanmamış şimdiye kadar. Güzel bir temizlik yaptık. Bu da elma onun içine girmiş. Tamam mı? Gayet güzel oldu. Tamam.
Tamam.
Bitti bu kadar. Edirne'den selamlar.